İkra Vera şimdi bowling mi oynuyoruz?
Evet.
Ne yapıyoruz bowling'i?
Atacağız.
Atıyoruz.
Ben atacağım.
Atıyoruz. Dur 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 dur. Dur. Oh no. Haydi bir daha. Aa, düzelsene ya.
Şimdi baba.
Tamam.
Ben de oynayacağım.
Şöyle düz yapalım. Bir dakika. Heh. Getir. Şöyle koyalım. Sarı kırmızı olsun. Hı.
Ah.
Hı. Bunu da koy. Geç karşıya. Hı. Geç karşıya. Hı. Bir dakika. Geç karşıya, geç karşıya. Oradan. Hı. Şimdi buradan atacaksın. Dur. Bekliyorum. Yolla. Oo, süpersin. Haydi bir daha. Bunu koyuyorum. Geç karşıya.
Bu bunu geçeyim.
Oradan atman lazım. Şeye çekiyorum videoya. <laughs> Başıma geldi.
E ya
Al buradan. Al bakalım. Yavaş. Biraz yavaş.
Tamam.
Aa.
Almadı. Uy, uy, uy. Kutuya diyorum ama.
Haydi buldun mu? Bulamadın mı?
Baba, çocuk topu almış. O alması büyük top olsun.
Büyük topla oynanır mı ya?
Açıyor, o tutuyor hep.
Tamam. O.
Ama, ama.
Haydi bir daha getir. Aa, yine mi yapamadın?
Yakaladım.
Haydi bakalım. Yavaş ama. Oley, süpersin.
Bir dakika maaş kaldı.
Bir dakika. Bir dakika.
Ne şurada baba? Hocam ben
Yavaş atıyoruz, tamam mı kızım?
tamam.
Bir saniye. Hı.
Oo, süpersin.
Bir daha.
Haydi bir daha. Ay, düştü. Bir saniye, bir saniye.
Ah, ne şurada baba?
Haydi. Oo, yine kaçtı. Bekliyorum, çabuk.
Peki.
Haydi.
Peki.
Yavaş. Wow, süpersin. Süpersin. Bakalım bu sefer hepsini devirebilecek misin?
Evet. Kocaman döveyim.
Wow, süpersin. Süpersin. Gel çak. Gel çak. Süpersin. Aferin. Haydi bir daha. Red, blue,
Pembe şunu.
blue,
Baba şunu bir şey yapacağım. Pembe olsun bu da. Pembe, o da pembe olsun.
yellow, red, yellow.
O pembe.
Tamam hadi.
O pembe olsun.
Tamam.
Bu da pembe.
Hadi bakalım. Yavaş, yavaş olmadı. Al.
Bana ver. Tuttum.
Al. Wow. Karşıda, karşıda. Orada değil İkra Vera.
O da.
İkra Vera bir yerlerini atıcı, atıcı... Ay, konuşamadım. Bir yerlerini acıtacaksın. Yine konuşamadım. Bir yerlerini acıtacaksın. Hı, oldu. Yavaş atacaksın. Sakin atacaksın. Hepsini devirecek. Wow! Olsun.
Ama e, e, o dursun nerede baba?
Dursun olur mu? Hı. A.
Yakın olan ülkeler birbirlerine
Haydi.
Buradayım.
Çabuk.
Bakın kendime.
Ben çekiyorum, biraz sonra bakarız. Yavaş. Wow!
Şimdi yavaş atıyorsun.
on üç Kasım'da Ömer Faruk Ünal'ın Türkiye Gazetesi'ndeki açıklaması.
Oh no.
Önceki akşam Hırvatistan Maçın hakemi Slovenya'dan Slavko Vincic'ti.
Haydi.
Peki kim bu hakem? Vincic, UEFA Başkanı Alexander
Ben burada yapayım.
Ama buradan çekemem ki seni. Karşıdan çekmem lazım. Buradan çekemem.
Şimdi öyle olsun.
Efendim?
Şimdi öyle olsun.
Tamam. Wow! <laughs> Ah.
Bu arkadaşın karantinası nasıl
Wow! Ah. Çok süper, süper, süper. Say bakalım bir İngilizce.
Pembe.
İngilizce sayıyoruz.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Süpersin, çak. Süpersin. Haydi bir daha. Ne oldu?
Top.
Topu al o zaman. Yellow. Blue. Red. Pembe mi olsun bu? Ama red bu. Tamam öyle olsun.
O ülkenin vatandaşına
Ben de pembe olsun.
Tamam öyle olsun kızım. Tamam öyle olsun diyorum. Hadi geç karşıya. Karşıya.
Böyle olsun.
İyi tamam. Hadi. Oo süper. Süpersin. <coughs> Yaşasın.
Bu çok lazım.
Tamam çıkart onu. Biraz sonra giyeceğiz ama tamam mı? Şimdi topumuzu, büyük top nerede? Oraya koyma. Öyle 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 koyulur mu İkra Vera? Koltuğun kenarına koy. Hı. Büyük topu at, büyük topla oynayalım şimdi. Hadi.
Ne bak? Neden?
At, beraber oynayalım. Hadi. Beraber top oynayacağız.
Bu mu?
Hayır, öbür büyük topla.
Ya.
Bununla mı oynayalım? Tamam. Hadi diz o zaman bowling. Ta- Ne oldu? Hadi diz o zaman.
Pembe.
Kızım kırmızı o.
Pembe olsun.
Ama bugünlük pembe olsun.
Tamam.
Tamam mı? Çünkü bunun rengi normalde kırmızı.
Tamam.
İngilizcesi red.
Tamam.
Hadi sen topu getir.
Pembe şöyle pembe.
Hadi bu pembe olsun bugünlük, tamam.
Pembe. Bu pembe olmak için.
Tamam. Sen topu getir.
Pembe.
Geç karşıya.
Şimdi bu.
Hı?
Şimdi onu tutacağım.
Benim yanımda mı duracaksın?
Tut şunu. Hazır mısın?
Hazırım.
Say o zaman.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Süper! Süper! Süpersin! İkra Vera süpersin! Süpersin!
Süper.
Süper! Say bakalım İngilizce.
Pembe.
İngilizce.
One, two, three, four, five, six. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Alkış İkra Vera'ya alk. İkra Vera.
Oh. Ben şöyle baba.
Öyle olur mu? Atılmaz.
Bu ne koyarsın?
Ama atma bir daha.
Tamam.
Tamam. Herkese bir bay bay yap bakalım.
Bye bye.
Nasıl oluyor kardeşim?